Arkadaşlar yeni bir günden merhaba. Ah, biraz geç kaldık. Otobüs bekle. Sabah da alarmı duymamışız. Biraz geç başladık. Girişi yapmak istedim tekrardan arkadaşlar. Şu anda şeye geldik. Sazova Parkı'na geldik. Buraları gezeceğiz. Şimdi giriş yapmak istediğim için böyle bir yerden başladım. Giriş kapısından. Biraz içerilere doğru girelim. Bir bakalım ne varmış ne yokmuş. Kaydımıza devam edeceğiz. Şu an sadece yürüyoruz ileri doğru bakalım. Bekleyin. Gidelim biraz daha içeri doğru. Ne var ne yok bakacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar parkın içine doğru girdik. Sazova Parkı'nın böyle masal parkı diyeyim size böyle. Ya masal şatosu, masal parkı. Elimde sıcak salebimle beraber. Şimdi şu trene bineceğim arkadaşlar. Trenle bir 15 dakika tur atacağız etrafta. Ücret kelle başı 15 lira ve tur 15 dakika sürüyor. Yani aslında güzel, bedava gibi bir şey bence. Şimdi trendeyken çekim yapacağım. Bakalım ne göreceğiz, manzaraları, ne olacak, ne bitecek. Hareket edelim. Videoya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi kalkacağınız zaman söylendi bize. Hemen oturalım. Sonra devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi hareket ettik. Çıkıyoruz istasyondan. İçerisi biraz gürültülü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakalım neler göreceğiz. Acaba camı açsak nasıl olur? Bekleyin arkadaşlar, camı açayım, hazırlanıp gelelim. Evet arkadaşlar, camı açtım. Umarım gürültü azalmıştır. Telefonu dışarı tutuyorum arkadaşlar. Sizlere tren turu yaptırmak istedim. Hadi bakalım ne göreceğiz. 15 dakika buradayız.
Hava çok güzel arkadaşlar şansımıza. Güneşli ama hafif serin. Yani insan terlemiyor da, üşümüyor da. Normal bir hava bizi karşıladı bugün Sazova Parkı'nda. Farklı bir istasyondan geçtik arkadaşlar. <laughs> Çamlar geçti yanımızda. Arkadaşlar Masal Şatosu orada. Görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar, biraz fotoğraf çekelim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Masal Şatosu'nun oraya geldik. Sanırım burada bitiyor herhalde. Ya da inmek isteyen iniyor. Girelim mi? Bence buraya inelim biz. Şatoyu gezelim.
Şatoya geldik.
<laughs> Arkadaşlar.
Şunları kapat sen.
Gerek yok bence, kalsın.
Olsun ya, gel kapat.
Arkadaşlar bekleyin, hemen geliyorum. Arkadaşlar tekrardan geri bindik. İsteyen inebiliyormuş. Hani isteyen iniyormuş. Anlamadım. İsteyen iniyormuş arkadaşlar. Biz de devam ettik. Daha sonra yürüyerek geliriz diye. Yani şöyle bakalım neler göreceğiz. Şatoyu güzel yapmış arkadaşlar. Acaba kimin aklına gelmiş? Arkadaşlar bekleyin. Fotoğraf çekelim, geleceğim abi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kısa bir çekim yaptık. Tünele giriyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Aa, tünel geldi. Bak arkadaşlar. Burada vagonlar varmış. Anladığım kadarıyla arkadaşlar parkın etrafından çevre yolu misali raylar döşemişler ve bu şekilde tam bir yuvarlak atıyorlar. Bindiğiniz yerden aynı yere sizi indiriyorlar arkadaşlar. Bakın şöyle de gösteriyor. Yani şu an sadece parkın etrafından gezmiş oluyoruz. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Bakın orada bir yapı var. O tarafa doğru gideceğiz. Orası artık son durak. Ya bundan sonrası arkadaşlar gözle gördüğüm kadarıyla hep çayır çimen. Trenden bir inelim. Sazova Parkı'na doğru yürüyelim. Sazova Parkı'nın girişinden ve Sazova Parkı'nın içini, ya parkı değil mi? Sazova Parkı demeyeyim de daha doğrusu şey, yanlış anlatıyorum. Masal Şatosu. Masal Şatosu'nun yanına gidelim. İçine de girelim. Videoya devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü burada tamamen Hep çimenlik. Ve yürüyüş yoluna sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden bekleyin. Masal Şatosu'nda video devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geldik şatomuza. Girişler biletler arkadaşlar. Biletler 40 lira bilet parası. Ve şimdi şatomuza geldik. Giriş yapalım. Cansu al bakalım biletini. Evet, biletimizi okuttuk ve girdik arkadaşlar. Evet. Timsah'tan korkmayın arkadaşlar. Tamam gel. Gel, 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 tamam. Evet arkadaşlar girdik Sazova Parkı'na. Cansu bak, timsah koymuşlar. Hendek kazıp buraya timsah koymuşlar. Sakın düşme. Giriş kapısıdır. Çıkışın arka kapıyı kullanınız. Evet. Hem bizi bir danışma karşılıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bunlar neymiş öyle? Ha, masallar. Alice Harikalar Diyarında. Çizmeli Kedi. Buralar nasıldı? Ne taraftan gidiyoruz ki acaba? Efsane diyarı giriş. Arkadaşlar burası çocuklarınız için böyle masal anlatıyorlar. 40 lira ücreti vardı yanlış hatırlamıyorsam. Çocuklarınıza 20 dakika kadar masal seansları var arkadaşlar burada. Gişedeki insanın elemanın söylediğine göre 20 dakika kadar masal anlatımı yapıyorlardı. Yalancının mumu. Hediyelik eşya mağazamız var yine arkadaşlar. Şimdi bu alt kısmı size bir göstereyim, giriş katını. Bu şekilde bir giriş bizi karşılıyor arkadaşlar. Burada yine kitap satış, hediyelik satış mağazalarımız var. Burası şu an çıkış. Çocuk kulübü. Masal objesi sergisi. Arkadaşlar buralara gireceğiz, yan taraflara. Pasajlar daha doğrusu.
Şimdi şurada bir gezelim arkadaşlar eşimle beraber. Yeni bir yere giderken o pasajlara veya bu yollara girerken videoya devam edeceğim arkadaşlar. Etrafı size göstereceğim, merak etmeyin. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Hediyeliklerimizi tabii ki aldık yine her zamanki gibi. Gittiğimiz her yerden arkadaşlar hatıra alıyoruz. Burası ne çıkıyor ki acaba? Sanırım kuleye çıkıyor. Önce alt katı gezelim arkadaşlar. Kuleye en son çıkalım. Yukarıda bizi bekleyen bir teras var sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Bak arkadaşlar. Bu kül kedisi değil miydi bu? Buradan kül kedisi. Ya burası tamamen çocuklar için arkadaşlar. Yani bu da neydi? Cinderella mı bu? Cinderella. Saçları uzun bir prenses vardı arkadaşlar. O cadı da burada. Ya burası tamamen çocuklar için aslında. Ya tabii ki büyükler, yetişkinler de gelebilir. Yani neden olmasın, zaman geçirebilirsiniz. Ama dediğim gibi daha çok çocuklar özellikle televizyonlarda izledikleri için daha çok aşinalar. Ama siz de herkes gelsin. Bir kere bile olsa gelip görün. Evet, şimdi son bir yer kaldı arkadaşlar. Şu sağa ve sola gidelim. En son terasa çıkmanın yolunu bulacağız. Soldan bir bakalım arkadaşlar. Gerçi burasını göstermiştim ama burada hiçbir şey yok. Sağ tarafa bakalım arkadaşlar. Ha, tamamen bebek odası, tuvaletler. Evet arkadaşlar, burası ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz yerler. Evet. Boşuna buraya göstermeye anlam yok. Şimdi arkadaşlar köşeye gidelim. Merdivene çıkarken devam edeceğim videoyu çekmeye. Sonrasında artık seyir terasına çıkacağız hani böyle kuleye. Bekleyin, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi merdivendeyiz. Ama dolandık burası mı diye. Eşim pek burası olduğunu düşünmüyor ama başka bir yukarı çıkan merdiven yok. Burası herhalde arkadaşlar.
Evet, geldik arkadaşlar. Yine yorulduk çık çık. Ah, merdivenlere. Evet. Şimdi bu kısmı biraz gezelim bakalım. Ama sanırım daha da yukarı çıkılmıyor herhalde. Evet, kapı kilitli orada. Şurada kafeteryamız varmış arkadaşlar. Lavabo, kafeterya. Biraz bakalım. Bak arkadaşlar. Geldiğimiz yer. Evet, bak gezelim arkadaşlar. Yani sanırım her tarafı kapalı, bir tek bu katı var. Bir de içeri kısım var. Kafeterya olan kısmı. Ama her yeri göstereceğim size. Aynen burası son arkadaşlar. Kafeterya artık bağlanıyor. Yani bir nevi ikinci kata çıktık. Bir kule içi merdiven dolanıp ikinci kata çıkmış gibi olduk. Teras kısmına. Yani yine güzel. Görsel bir ortam sonuçta. Gözümüze güzel görünsün. Biraz manzarayı göstereyim. Yani buraya geldiğiniz zaman bu şekilde etrafı görebiliyorsunuz. Şimdi burada duralım, fotoğraf çekelim. En son içeri girip şu kafeteryayı da göstereyim size arkadaşlar. Sonra şato bitmiş oluyor zaten. Yukarı çıkma, kapılar falan kapalı. Şöyle göstereyim size. Kadraja sığmıyor. Şu an böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Evet, bekleyin. Birkaç resim çekilip geliyorum arkadaşlar tekrardan. Kafeteryaya girelim arkadaşlar. Bizi hemen lavabo karşılıyor arkadaşlar. Ya, kafeteryayı anlatacak fazla bir şey yok aslında. Kahve makineleri var, yiyecek içecekler var. Çay, çorba. O şekilde. Sahne seyir terası. Neden yukarı çıkmak yasak bilmiyorum arkadaşlar. Birçok yeri kapatmışlar yani. Normalde her tarafta bir basamak bir şeyler var ama neden çıkamadığımızı anlamadım. Terasın içine böyle çıkış gösteriyor. Artık aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar.
Şimdi arka kapıdan çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Hatırlıyorsanız ki trenle oradan gelmiştik. Orada birkaç tane video çekelim, fotoğraf çekelim. Sonrasında artık Masal Şatosu'nun videosunu bitireceğim. Başka yerlere gidelim. Sazova Parkı'nda veya bakarsınız bambaşka bir alana gideriz. Gitmek istediğim daha 2-3 yer daha var eşimle beraber. Belki direkt oraya gittiğimizde videoya devam ederiz. Bu arada inişler de güzel arkadaşlar. Kule içinde merdivenler güzel yapmışlar. Bunları da görün. Kitap isimleri, masal isimleri ve sonunda geldik. Böyle bir alan bizi karşılıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi sağ taraftan çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Size tekrardan sarayın, şatonun daha doğrusu arkasını gösterip burada Masal Şatosu için ayırdığım kısmı kapatacağım. Daha sonra başka bir yerde devam edeceğim arkadaşlar videoya. Bizi böyle bir alan karşılıyor arkadaşlar. Aç çıktık. Orası bakın tren istasyonu zaten. Burada kapatıyorum arkadaşlar. Başka yerlere gidelim. Orada devam edeceğim videoya. Şimdi birkaç tane biz fotoğraf çekelim. Sonrasında yine birlikteyiz. Bekleyin, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi uzunca bir gezdik ettik, takıldık. Çıkışa geldik. Çıkıp bir 10 dakika sonra otobüse binip artık gideceğiz. Sazova Parkı'ndan. Çıkış ve giriş kapıları aynı. Bunları anlatmak için şey yapmadım. Arkadaşlar tam Türk Tarihi Sanat Müzesi'ndeyken maalesef ki bir talihsizlik yaşayıp telefonda yer kalmadı, hafıza kalmadı. Onlarla birçok uğraştım, bir uğraştık ama sonunda çözdüm. Ya bunları yaparken de buralarda işte hayvanat bahçesini gezdik, akvaryumu gezdik. Yani hepsini çok uzun tutmak istemedim. Buraya gelirseniz mutlaka uğrayın. Hepsi ücretli giriş. 30 lira, 40 lira, hayvan bahçesi 90 lira gibi miktarlar var. Her yeri çeksem bu sefer 2-3 saatlik video olacak. Çünkü daha gideceğimiz çok yer var. Nerede bulunduğumu, bulunduğum yerin genel olarak neye benzediğini görmenizi istiyorum sadece, biliyorsunuz. Onun dışında kendiniz gelirseniz detaylı bir şekilde gezin. Bizim daha girmediğimiz birçok yer var burada. Haberiniz olsun. Şimdi çıkış yapıyoruz artık. Buradan sonraki yolumuz Eskişehir'in Kent Parkı. Orada bir devam edeceğiz. Şimdi sorunsuz bir şekilde tam gaz çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ufak bir aksilik yaşadık. Ama çözdük. Şimdi tam gaz kaldığımız yerden çekim yapmaya, gezmeye devam. Bekleyin, hemen geliyoruz.